Merhabalar arkadaşlar, ben Zafer. Bugün YouTube'umuzu çekerken kullanacağımız yeni ekipmanımızı tanıtıyorum. Daytona K dokuz T bir. Ka- şu anda kullanıyorum zaten yeni aldığımız için. Şöyle mikrofonun kendisi. Bir adet alıcı. Şu anda telefonda olduğu için gösteremiyorum alıcısını. Bir adet kablo çıkıyor içerisinden. Aldığınızda şarja katıp şu şekilde şöyle açayım. Hemen arkasında bir butonu bulunmakta. Şarj dolu olduğunda butona basarak şöyle üzerinde bir buton bulunuyor. Butonu basıp bağlanılıyor. Bağlandığında şöyle göstereyim. Mavi ışık yanıyor. Şu anda zaten ses kalitesini de duyuyorsunuz. Ses kalitesi de böyle. Evet, şöyle bir kutuda geliyor. Açtığınızda şurada mikrofon oluyor. Şu anda yakamda olduğu için gösteremiyorum. Şurada alıcısı oluyor. Şu anda telefonumuzun üzerinde olduğu için gösteremiyoruz. Şuradan da bir dakika kablosu çıkacak. Çıkartabilirsek inşallah. Kusura bakmayın biraz acemilikten. Şöyle bir kutunun içinden kablosu çıkıyor şu şekilde. Herhangi bir Type-C kablo da olabilir. Şöyle Type-C uç. U S B'den Type-C'ye. Şöyle içerisinden biz Türklerin kullanmadığı ama gene de bütün teknoloji markalarının ısrarla kutunun içine kattığı kullanım kılavuzu. Hemen kullanım kılavuzunu da okuyalım. Ürününüzü seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Bu ürün performans düzeyi kayıt. Şöyle okuyayım. Şöyle göstereyim. Yazısı kötü olduğu için okuyamadım.
Biz de okuyamadık. <laughs> Şöyle.
Ürünümüz bu kadardı. Ses kalitesini zaten duyuyorsunuz şu anda. Kullandıkça tekrardan detaylı şekilde tekrardan videosunu çekeriz.